League of Legends'da şampiyonlar devre dışı bırakıldıklarında ya da komik bir bug falan olduğunda genelde Facebook sayfamızda paylaşıyorum bildiğiniz üzere. Ancak aa, YouTube'a koymak isteyeceğim kadar harika bir bug çok nadir karşılaştığımız bir şey ve bu bug onlardan biri. Thresh tünelin içine girdikten sonra ee, lambasına tıklarsa Bard yazılımsal olarak konumu ve görsel konumu kayıyor ve Bard gerçekten saçmalamaya başlıyor. Gördüğünüz gibi şu an duvarların içinden falan geçiyor, bir şeyler oluyor ve Meeplere dikkat edin. Yani micinlere dikkat edin. Bard'ın micinleri başka yerde, kendisi ise başka yerde görünüyor. Aslında Bard micinlerin olduğu yerde ama bu bug'dan dolayı Bard farklı bir yerde görünüyor ve tamamen saçmalıyor. Hatta videonun ilerleyen kısmında e, Bard'ın otuz saniye boyunca falan sabit durduğunu ama micinlerin etrafta dolaştığını göreceksiniz hatta. Tam şu an olacak sanırım. Bu videoyu ben yapmadım zaten, ekrandaki İngilizce yazılardan görebileceğiniz üzere Vakin isimli e, YouTube'da çok bir olayı olmayan bu bug'ı keşfetmiş olan arkadaşımız şu an kendisi Thresh oynuyor. Kendisini gerçekten bu yaratıcı bug için ve video için tebrik ve teşekkür ediyorum. Gerçekten harika, bizi burada eğlendirdi. Gördüğünüz gibi işte Bard'ın e, kendi bedeni ve görsel konumu çok güzel saçmalıyor. Sizlerle paylaşmak istedim bunu. Görüşmek üzere.